Ya baba.
Tamam, başladı. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı düşünmedik. Şimdi düşüneceğiz. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bizim slime'mış. Pembe almıştık. Ona birazcık sim dökmüştük. O sarı oldu. Herhalde tarifi geçti. Biz onu yakın bir yerden almıştık. Hem de onun Tombişli falan ya. Arkadaşlar gelin bakalım. Burada oturmasına gidiyoruz. Arkadaşlar bakmayın ama kusura bakmayın. Burayı böyle darmadağınık yaptım. Bir baba ayağa kalk.
Oo Ela'cığım, neden dolabını toplamadın?
Arkadaşlar burada benim slime'ım var.
Ela'cığım, neden dolabını toplamadın?
Arkadaşlar şey var. Şöyle bir makasım var.
Aa, ne kadar güzel.
Ama dikkat edin arkadaşlar. Elinizi parmağınızı kesebilirsiniz. Dikkatli olun. Ben de dikkatli oluyorum bazen. Ama sakın sakın sizin yaptıklarınızı yapın. Eğer böyle keserseniz sizin olur. Bir daha boyama yaparsınız. Sonra tekrar yırtılır. Ne yaparsınız?
Makasla neler yapıyorsunuz peki?
Bunda bir
Aman dikkat, parmağını arasına koyma.
Bunlarla yani insan bir şey yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz.
Ama ucu keskin değil mi? Dikkatli olsun herkes.
Evet, kesin. Arkadaşlar eğer bir hızlı açarsınız sonra hızlı kapatırsınız. Elinizi, parmağınızı, burnunuzu, şurasını kesebilirsiniz. O yüzden dikkat edin.
Kesince ne yapıyoruz peki Ela'cığım?
Kesince şöyle yapıyoruz.
Buzdolabındaki yara bandımızı çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz, parmağımızı parlıyoruz.
Parmağımızı böyle dolandırıp değil mi?
Arkadaşlar benim elime bakın, şöyle durun. Arkadaşlar burası yırtık gibi oldu. Makasla kesmedim. Burası da aynı oldu. Başka bir şey yok. Ama bunlar da el boyası. <laughs> Arkadaşlar,
Başka nelerin var Ela'cığım? Bize bir gösterebilir misin?
Arkadaşlar size şöyle bir masal anlatabilirim.
Olabilir.
Durun bakalım. Şöyle. Hop. Hop.
Yardım etmemi ister misin?
Yok baba. Uf. Arkadaşlar o kadar sert alalım ki en altta fark.
Ben yardım edebilirim istiyorsan.
Arkadaşlar bu da giymiş. Ama neyse artık bunu anlatayım size. Bu seferlik bu olsun.
Kalemlerin aşağıya düştü Ela'cığım.
Arkadaşlar şöyle yapılmış bu da. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Bu baba bu yapıştırıcı.
Ha evet. Cem'le Pembe'nin dostları.
Bu yeni yapıştırıcı.
Okuyacak mısın bize masalı?
Yok. Okuyacağım dur. Arkadaşlar şunu göstereyim.
Oo, bunların hepsi senin mi Ela'cığım?
Arkadaşlar bunu babam yapmıştı.
Bu...
Bu sayfayı ben yaptım. Topu da ben yapmıştım ama beğenmedim. Siz de beğenmemiştirdiniz ya da beğenmişsiniz anneler. Ama sağlıklı yiyecekler yersiniz. Zayıf olursunuz ama çok zayıf olursunuz. Sağlıklı olamazsınız.
Ela'cığım, bu konuların ne alakası var boyamayla?
Bir şey olmaz baba.
Karışık anlatıyorsun ama.
Baba bir şey olmaz.
Hiç konumuzla alakalı şeyler değil bunlar. Çantanda neler var Ela'cığım?
Arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Çantanda neler var Ela'cığım?
Çekmeceyi kapatalım. Sonra darmadağınık annemiz kızabilir.
Kurallarımıza uyuyoruz değil mi?
Arkadaşlar bunu ben yemek kullanıyorum. Şöyle göstereyim ama ben çok da fazla beğenmedim. Ben Mickey Mouse'da sevmiyorum ama yine de Mickey Mouse almışlar.
Bakalım çantanın içinden neler çıkacak?
Hadi gelin bakalım.
Gelin bakalım arkadaşlar.
Oh! Arkadaşlar çok çok ağır.
O
Ay!
bakalım içinden neler çıkacak.
Arkadaşlar çok ağır.
Nereye gidiyoruz?
Taşıyamıyorum. Arkadaşlar büyük antene gidiyoruz.
Ela'cığım nereye gidiyoruz?
Büyük antene gidiyoruz.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Evet, ne çıkacak? Baba sen de şuraya otur. Arkadaşlar bunu zor... Baba otur otur. Arkadaşlar bunu bak. İsterseniz bakın. Bak buradan orta var ya yuvarlak.
Evet.
İşte oraya basıyorsunuz.
Tamam.
Basalım biz. Durun bakalım.
Ben açabilirim istiyorsan.
Yok. Bakın böyle çıkıyor. Bak kapattığınız zaman şöyle itiyorsunuz.
Aa, ne kadar kolaymış.
İstediğiniz zaman da şöyle basıyorsunuz.
Bu çantayı ben mi almıştım sana?
Yok bunu anneannem falan almıştı. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar üzülmeyin ama burada çok var. Çok da fazla yok.
En üstteki kitapçık boya kitapçığın mı?
Hiçbir şey değil. Arkadaşlar bunu kaldırın, darmadağınık yapmayalım. Evi zil etmeyelim. Hadi arkadaşlar gelin bakalım. Arkadaşlar artık buraya gidelim. Arkadaşlar buraya gidelim hadi.
Tamam, geliyoruz arkadaşlar.
Hadi atlayın arabaya. Aa, arkadaşlar. Aa, geldik. Hadi bakalım hemen geri koyacağız bunu.
Uru uru. Seni.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi bakalım. Arkadaşlar, tahmin edin.
Ne var orada arkadaşlar?
Evet, arkadaşlar, hangisi?
Ha, Barbie'li.
Bakın. Arkadaşlar, bence bakın burası var ya, burası böyle resim çekilmiş. Burasını da böyle yarım bırakmış. O yüzden bu değil. Çünkü doğru anlıyor.
Evet.
Arkadaşlar bakalım.
Bu çıkartma kitabı mı?
Arkadaşlar, burada boyamalar var. Burada da boyamalar var.
Tamam.
Arkadaşlar, burada da boyamalar var. Elif çekil.
Bu yeni boyama kitabın mı?
Arkadaşlar, şöyle var.
Yeni boyama kitabı mı Ela'cığım?
Bunlar. Bunları ben bunları boyayacağım. Tabii. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu.
Bunları beraber boyayacağız değil mi Ela'cığım?
Arkadaşlar, ben bunu boyadım.
Ela'cığım, bunları beraber boyayacağız değil mi?
Arkadaşlar, bunu ben yapmadım. Bunu şey yaptı. Bunu Gizem ablam yaptı. Tabii.